Kişisel verilerin korunması ile ilgili yazılı kurallar bulunmamakla birlikte M.Ö. 5. yüzyılda hekimin sır saklama yükümlülüğü, yine din adamları, avukatlar ve bankacılar gibi bazı meslek mensuplarının sır saklama zorunluluğu bulunmakta. Taraflar arasındaki bu ilişki güven ilişkisine dayanmakta ve toplum nezdinde de kabul görmekteydi. Yani aslında kişisel verileri kavramının oldukça yeni bir kavram olmadığını söyleyebiliriz. Ancak kişisel verilerin korunması hakkının bugünkü anlamıyla ve bu dersin içeriğini oluşturmaya başlaması 1960-1970'leri bulmuştur. Nitekim sanayi devrimiyle birlikte insanların fabrikalarda yahut başkaca oluşumlarda çalışmak üzere kalabalık ve gittikçe büyüyen şehirlere yönelmesiyle birlikte merkezi bir yönetsel birim olan modern devletin ülke topraklarını düzenleme, kurallar koyma, sosyal ve ekonomik yapıyı oluşturma amaçlarını gerçekleştirirken kişilere ilişkin olan verileri toplaması ve kaydetmesi kişisel verilere olan bağlılığı gözler önüne sermektedir. Nitekim yine İkinci Dünya Savaşı ile birlikte ırkçı ve ayrımcı politikalar nedeniyle milyonlarca insanın hayatına mal olan ve sınırsız devlet ve gözetim ve denetiminin acı bir şekilde deneyimlendiği Avrupa'da da kişilere ilişkin bir kısım verilerin daha hassas bir korumaya ihtiyaç duyduğu anlaşılmış ve bu gerekçe de kişisel verilerin korunmasına ilişkin düzenlemelerin yapılmasının bir nedenini oluşturmuştur. Ve tabii ki bilgisayarların ortaya çıkışı, bilişim teknolojilerinin gelişmesi, iletişim kanallarının artması ve internetin yaygınlaşmasıyla verilerin sayısal ortama aktarılabilir ve çok büyük sayıdaki verilerin çok küçük aygıtlarda depolanabilir hale gelmesi de kişisel verilerin teknolojik gelişmeler nedeniyle gözetime yönelik belirli bazı savunma mekanizmalarının geliştirilmesini zorunlu hale getirmiştir. Kişisel verilerin hukuki niteliğinin belirlenmesi ve bu amacın açıklanması hukuki rejime ilişkin tespitin yapılabilmesi amacıyla önem arz etmektedir. Kişisel verilere ilişkin hukuki niteliğin tespitinde ekonomik hak olarak değerlendiren ve insan hakkı olarak değerlendiren iki temel başlık altında görüşleri incelememiz mümkündür. Öğretide tabii ki çok daha farklı görüşler olmakla birlikte bu iki temel görüşü incelediğimizde ekonomik hak yaklaşımında Amerika hukuk sisteminde kabul gördüğünü ve kişisel verilerin veri sahiplerinden soyutlanarak ele alındığını görüyoruz. Bu yaklaşımda kişisel verinin özünde mülkiyet hakkının bulunduğu ve metalaşmış olduğu düşüncesi yatmaktadır. Kişisel verilerin alınıp satılan bir mal olarak görülmesinin korunmaya çalışılan temel değerler ile bağdaşmaması nedeniyle ve özellikle Avrupa'da hümanist bir yaklaşım içerisinde ve kişilik hakkı kapsamında ele alındığını görüyoruz. Bu yaklaşımda birey esas alınmakta, kişisel veri, veri sahibiyle arasındaki bağ koparılmaksızın değerlendirilmektedir.
Bu iki temel görüşe getirilen eleştiriler karşısında kişisel veri hakkının kişilik hakkıyla bağlantısı kabul edilmekle birlikte daha geniş çerçeveli ve bağımsız bir hak niteliğinde olduğunu değerlendiren bir görüş daha ortaya atılmıştır. Türk hukukuna baktığımızda ise 2010 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle birlikte kişisel verinin korunmasının talep hakkının bir temel kavram, yani anayasal bir hak olarak ihdas edildiği görülmektedir. Dünya nezdindeki kişisel verilerin korunması ile ilgili düzenlemelere baktığımızda kişisel verilerin korunması alanında ilk olarak 1970 yılında Almanya'nın Hessen eyaletinde bir düzenlemenin yapıldığını ve bu kapsamda 1977 yılında Federal Almanya Veri Koruma Yasası'nın kabul edildiğini görüyoruz. Yine Veri Koruma Kanunu ile İsveç, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, Danimarka ve Lüksemburg'da dünya nezdinde kişisel verilerin korunması ile ilgili düzenlemeleri yapan ilk ülkelerdendir.